Minecraft Skywars'ın yanında Mert var. Hoş geldin kanka.
Allah kanka. Nasıl?
İyiyim. İşte öyle. Gençler Mert oyunda değil. Bunu siz de fark ettiniz. Çünkü sola girdim zaten. Ee, sebebi ise açıkla kanka.
Ya arkadaşlar ben burada acayip bir cahilim. Cahillik de üzerime yoktur yani. Yani bu oyunu bana verseler hiç oynayamadan şey yaparım herhalde. Direkt ölürüm. You did, you did, you did.
Hop. Şunu bir üstüme koy. Abi bak. Ok atamadım.
Abi bu oyun nasıl kazanılıyor?
Herkesi öldürünce kazanıyorsun işte.
Ha.
İsmet abi gibi yani. bir vs on atıyorsun.
Ya arkadaşlar bana cahil demeyin lütfen yani. Şu an bunu gerçekten...
O da FIFA Pro'su yani. O da bana göre FIFA Pro'su. Ölüyorum şaka maka. Ben ölmem. Mal. Geri zekalı bu adam, yemin ediyorum geri zekalı.
Ne yaptı lan?
<laughs> İntihar etti.
Al işte.
Gözümün önünde intihar etti lan.
Biliydim böyle oldu. Yani Türklerin, ya Türkse hele Türklerin cahilliği bu kadar olur zaten.
Oh! Clean upon. Şu an var ya, en iyisini attım adama.
Bu arada arkadaşlar bana da lan asıl cahil sensin diyen olursa yani ben kendimi intihar etmezdim, onu söyleyeyim.
Senin makron güzel biliyorsun değil mi? Allah belanı.
Al işte. You did.
Neyse. Abi adamın makrosu süperdi yalnız. <laughs> Bir particle coşması hani adam
Abi sen niye makro basmıyorsun?
yani yasak. Yani normalde yasak.
Niye? Ha anladım.
Makro basan e, kick yiyor, ban yiyor. E, ban da ban atınca da adamlar bir daha server'a giremiyorsun. Oynayamıyorsun yani kısacası. Bunu niye yapıyorlar bilmiyorum. Mesela şu an adam banlandı büyük ihtimal.
Kanka bu son olsun, bayağı kızıyor. Bak pazara gittim.
Tamam tamam.
Bir tane daha aldım.
Ee, şunu al.
Oyuna girmeyeceğim.
Ha?
Ay video. Videoya girmeyeceğim.
Hala videodayım. Hala hala videodayım.
Al işte ya.
Ben iki part oynuyorum. Abi şu adam oraya gidemezsin sen. Gidemezsin. Gidemezsin.
Şimdi sana bir makro basarmış. Kim gidemez lan diye.
Ya oğlum sen makroyu ne diyorsun? Burada abart. Burada fly açıp gelenler var. Blok koyup gelmeye üşeniyorlar. Fly açıp geliyorlar.
Al işte.
Al işte. Nereye gideceğim ben şimdi? Bloğum bitti.
Ben ne bileyim Yandex miyim Ege? Ek çıktı gördün mü?
Uuu, en sevdiğim.
Ye iyi gelir.
<laughs> Dur. Şurada kazmayı almayı unuttuk. Hemen kazmayı alalım. Şöyle yukarı çıkıp hatta buradan kazalım direkt.
Neden Egg'in güzel olduğunu anlatayım mı arkadaşlar?
Hayır hayır boşver.
Utandı.
Ne? Yani. Neyse beyler. Bu arada efsane bir video e, gelecek. Onda da bayağı bir adam kesmiştim. Hunger Games büyük. Ha ha şeydi galiba. Block Wars'ta. Aynen şu o, o an e, gelmiş olması lazım. Şu an gelmiş.
Abi şu an sana çok iğrenç bir espri yapmak istiyorum ama izin vermeyeceksin bunu diyorum.
Evet izin vermeyeceğim. Ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Dur bak şey özele şey yazacağım.
Oha adamla one v one kalmışız. Adam full diamond. Oyunu kazandın evlat. Artık bana vurmana gerek yok. Oyunu kazandın sen zaten. Hayır vuruyor adam. Gelemeyeceksin ki. Sen ne sanıyorsun kendine? Ha? Adam mısın lan sen? Kaç okum kaldı benim? on dokuz.
Belki kadındır Ege.
Ana! Düştüm lan.
Kadın olarak savaşır.
Cici hadi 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 keseceğim. Ah hadi hayır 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 ben ölmem. Ben ölmeyeceğim. Sen bir düş. Cici ez. Oh tamam beyler çıktı video. Oh be. Tamam güzel. Bugünlük de bu kadar olsun. Ee, video beğenseniz e, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.